Selamun aleyküm, hayırlı cumalar, hayırlı günler herkese. Bugün yoğun bir vlogumuz olacak. Kızıma geldim. Oradan oraya da Hollanda'dan annem gelmişti, izine geldi. Annemi de şöyle tanıyın. Bize de şöyle sağ olsun hediyeler getirmiş. Şimdi birlikte açacağım. İyi seyirler. Anneciğim getirdiği hediyeleri veriyor bize. Şöyle. Nescafe'leri görüyorum. Seylan çayım da tam bugün bitmişti anne.
Şu çikolata, şu, şu bebe televizyonda.
Aa, kızımıza bebek geldi Rabiş.
Aa, hemen bakıyorum, geliyorum.
Bakar mısın?
Hemen geliyorum.
Harika. Aa, kızımıza ne güzel şeyler geldi Rabiş. Harika. Ellerine sağlık anne. Evet. Anne, anneciğimin getirdiği hediyeleri açıyoruz. Anneni de çek. Çikolatamız. Rabiş'e ayrı, bana ayrı çikolatamız. Seylan çayım. Seylan çayım da iki üç gün önce bitmişti. Bu süt tozu değil mi anne?
He.
Süt tozu.
O da tuttu.
Nescafe kahvem galiba.
Hı. Hı.
Evet. Nescafe Gold en sevdiğim kahvem. Bu da süt tozu. Bu da kahve. Bu pintakaz. Bu da pintakaz. Bu da kızımın için. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kızıma çoraplar. Şuna bakar mısın Rabiş? Tam da giyer yazın.
Evet.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu ne güzelliktir. İnanmıyorum. Tam yaşını falan nasıl bildiniz anne?
Şey, Nurman'a verdim parayı da aldı. Ben, ben, ben çarşıya çıkamıyorum da.
Ay Rabiş. Yaz serin akşamlarda giydirirsin.
Nurman'a geldim, kediyken azıcık büyük aldı dedi.
Çok güzel.
Rabiş, Melis'in giydiği gibi değil mi?
Evet.
Melis'in zevkine göre bir etek. Rabiş. Harika, harika.
Şey, altı şiiri çorap yok muydu vardı?
Şu var.
Ha, tamam.
Rabiş, zıbınımız bile gelmiş.
Evet, çok güzel.
Bebeğimiz. Hoş geldin. Hoş geldin küçük Ahmet.
Şurada var küçücük olur mu?
Tabii, tam bu olur.
Evet.
Evet, harika. Ellerine sağlık anneannesi. Anneciğimle kahvaltı ediyoruz. Hollanda'dan anneciğim geldi. Kahvaltımızı edelim. Sonra yine görüşürüz. Evet, Rabiş de misafiri için yemek pişiriyor. Rabiş ne pişiriyorsun anneciğim?
Arpa şehriye pilavı, tavuk, kremalı bir çorba.
Çorba, kremalı çorba mı yaptın? Sen de güzel yaparsın.
Evet. Teşekkür ederim.
O biraz ısınsın ya anneciğim. Altını iyice aç.
Tereyağını sonra mı katıyorsun Rabiş?
Evet, tereyağını sonradan katıyorum.
Yanmasın diye mi?
Evet.
Nereden öğrendin böyle şeyleri?
Annem YouTuber, ondan öğrendim.
<laughs> Anne, annemi de şöyle bir göstereyim.
Annesinin kızı.
Ka- kahvaltımızı ettik.
Anne, annesinin kızı maşallah.
Annem kahvaltımızı ettik. Şimdi Rabiş bize... Anne sen Türk kahvesini severdin, Dilber'in kahvesini. Rabiş de sana bir kahve yapsın.
Ee, hep birlikte içeriz.
Ha?
Var mı Türk kahvesi?
Var var. Sen Dilber'den tarif mi alsaydık?
Azıcık onlar da gelsin hep birlikte.
Oldu mu anneciğim? E, tavuğun altını yakma, yakmış mıyız? Ona tuz at
Yakın, yakın.
Evet, yakmışız.
istersen.
Yakın onu.
Tuz at.
Soğan da istersen onun içine doğrayayım.
Tavuğa.
Geçen Dilber bana yaş günü kutladı.
Oo. Yeğenleri anneme çok düşkün. Hollanda'da. Yaş gününü mü kutladın? Kaç yaşına girdin anne?
yetmiş dört oldu.
Maşallah. Allah hayırlı ömürler versin anne.
Halen bak ilk, ilk sene evvel geldiğimde Dilber'in ne şey gibi çok. Ne diyor ki Meltem? O on altı yıl oldu şuraya üç dişini yaptakalı, eski dişini ölmüş halen.
Anne ben de benim de mesela diş sağlığım yerindeydi. Doktor diyor ki her şey yaşlanıyor diyor. Senin dişler de öyle olmuş diyor. Eski tekmile.
Benim ön dişimi soracağım, o niye öyle oldu ki?
Altını kız anneciğim. Ne?
Ön dişim düştü.
Ön dişim beş sene önce düştüm, kırıldı. Suyunu vereyim anneciğim.
Düştü mü?
Kaplama yaptıracağım.
Benim dişime yirmi, yirmi milyona yaptım.
Altını da kız. Tuzunu atmış mıydın? İşte anneler kaç yaşına gelirse gelsin. Benim kızı otuz yaşında ama daha ben e, söylüyorum. Yoksa kendisi yapıyor. A, kapağını kapat anneciğim. Tavuğun da altını aç. Önce bir cısırdasın, sonra kapatırsın. Kısarsın. Tavuğa da biraz yağ dök anneciğim. Saçlar da ben bir örgü yaptım, sevdin herhalde. Hep örgü yapıyorsun Rabiş.
Evet.
Ne yapıyorsun Rabiş?
Patates atıyorum yemeğe.
Ha. Aman dikkat çaya. Yemeklerin de güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Yiyenlere afiyet olsun. Soframızı hazırladı sağ olsun.
Ama
Yemek yiyeceğiz. Bazı misafirlerim çekinmek istemiyor.
gel gel bana gel gel.
Ona saygı duyuyoruz.
Gel gel.
Biz böyle anacığımla bir gün geçireceğiz inşallah. Evet. Hadi bize afiyet olsun.
Gelirim ben zaten yanına. Dayıma selam söyle.
Oldu. Hadi sen de.
Hadi anne. Güle güle git. Yolun açık olsun.
Eski ayakkabılar giydim. O hafif, hafif de.
İyi olmuş, daha iyi.
Ondan sonra onu, ondan giydim.
Annemizi de gönderiyoruz. Hadi. Ayaklarına sağlık, yine bekleriz anne.
Çekecek vereyim mi anneanne?
Hadi Allah'a
Tamam.
Güle
ısmarladık.
Hadi görüşürüz.
güle. Kendine iyi bak.